Kehf Suresi altmış. Merve Hocam buyurun. Merve Hocam.
Kovmuş şeytandan Allah'ım sana sığınıyorum.
Evet.
Hani Musa genç, genç yardımcısına demişti, İki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar gideceğim ya da uzun zamanlar geçireceğim.
Bu metafizik bir ortamdaki yolculuk. Bu herhangi bir yolculuk değil. Yani zamanın dışına çıkarak yapılan bir yolculuk.
Allah alem, evet hocam.
Tabii yani bir kere Hızır'la beraberler. Yani Hızır ayrı bir şeriata tabi. E, gittikleri yerler, gördükleri yerler hep zamanın dışına çıkarak gittikleri yerler. Bu e, Hazreti Musa'da olan özel bir hal, mucize olan bir hal. Genç yardımcısıyla iki denizin birleştiği yere gidiyorlar. Neresi? İstanbul. Kim acaba o e, genç yardımcısı? Bir de ona bakmak lazım.
Evet inşallah.
İnşallah.
Sor kardeşlerime kim olduğunu tahmin ediyorlar.
Tamam inşallah.
Zamanın dışına çıkarak, zamanın dışına çıkarak İstanbul'a o genç yardımcısıyla nereye gitmişler? Sor bakalım, bilecekler mi? Tahmin edecekler mi? Bak. Kur'an neye işaret ediyor? Kime işaret ediyor? İlk cevabı bana söyle, ben ona göre devam edeceğim.
Tamam inşallah.
İnşallah.
Yazdım şu an. Paylaştım. Bekliyorum.
Sen ikinci ayet oku.
İnşallah. Böylece ikisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca balıklarını unutuverdiler. Balık denizde bir akıntıya doğru kendi yolunu tuttu.
Hmm.
İlk cevap geldi.
Neymiş?
Hazreti Mehdi.
E Allahu alem. Allahu alem.
Allah alem.
İnşallah.
Allahu alem.
Allah.
Çünkü zamanda yolculuk yapıyor. Hazreti Musa hep Allah'a yalvarmıştır. Ya Rabbi beni Mehdi yap diye. Balık nasıl bir de anlat bakayım.
Böylece ikisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca balıklarını unutuverdiler.
İki iki. İkisi
Evet.
iki iki.
Evet.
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 Bal
İkisi iki denizin birleştiği yere.
Evet.
Evet.
Onu Kur'an kasten söylüyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Bak ikisi iki denizin birleştiği yere. İki denizin birleştiği yer İstanbul.
Evet. Evet.
İki iki.
Balık. Balık çağı bitiyor. Kova çağı başlıyor.
Evet. Maşallah.
Balıktan sonra kova var.
Maşallah.
Kova çağı var. Evet, dinliyorum.
Balık denizde bir akıntıya doğru kendi yolunu tuttu.
Onu daha önce de söylemiştik. Onu sonra söyleyeceğim dedim.
İnşallah.
Evet.
Biraz daha zamanı var, onu söyleyeceğiz. Devam edelim.
Varmaları gereken yere gelip geçtiklerinde Musa genç yardımcısına dedi ki, yemeğimize getir bize, andolsun bu yaptığımız yolculuktan gerçekten yorulduk.
Bu metafizik bir yolculuk.
Evet.
Gerçekten yorulduk diyor. Yemeğimizi getir. Evet, ne sonra ayet devamlı nasıl?
Genç yardımcısı dedi ki, gördün mü kayaya sığındığımızda balığı unuttum, onu hatırlamamı şeytandan başkası bana unutturmadı. O da şaşılacak tarzda denizde kendi yolunu tuttu.
Kayaya sığındığımızda kayanın olduğu yerde evi var. Oraya sığınmış. Sığınmak ne demek? Orada yaşamak demek.
Yerleş.
Denizin kenarında, kayalık bir yerde sığındığı bir yer var. Evet.
Musa dedi ki bizim de aradığımız buydu. Böylelikle ikisi izleri üzerinde geriye doğru gittiler.
İkisi de izleri üstünde zamanda geriye doğru gidiyorlar. Evet.
Derken katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular.
Ha, sen ona ister Abdülhay de, ister Abdülrezzak de, Hızır Aleyhisselam de, ama Peygamberimizin ona verdiği isim Hızır. Ama tabii ki çok ismi vardır. Birkaç ismi vardır.
İnşallah.
Mesela Tevrat'ta da ismi daha değişik. Yani Hristiyanlıkta ismi daha değişik. Halk arasında da mesela Hıdır da diyorlar. Hızır da deniyor.
Evet, tabii ki.
Ama o şahıs, oradaki kişi. Yani batın ilminin sultanı, ilm-i ledünün sultanı. Mehdi'ye baktığımızda ilm-i ledünün Mehdi'de hakim olduğunu görüyoruz. Adam niye itiraz ediyor İstanbul'daki büyük alim? Hazreti Musa nasıl itiraz ediyor? Haşa, Hazreti Musa'ya tabii kıyaslanmaz. Hazreti Musa orada onu anlayamıyor. İstanbul'daki alim de hasta olduğu için anlayamıyor da. Ondaki ilmi, ondaki derinliği anlayamıyor. Anlayamadığı için itiraz etmiş oluyor. Demek ki ledün ilmiyle hareket ediyor Mehdi.
İnşallah.
Evet.
Devam.
Evet inşallah.
Musa ona dedi ki, doğru yol olarak sana öğretilenden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim?
Rüşt. Rüşt.
Doğru yol. Kur'an. Allah'ın kitabı, o devirde Tevrat.
Evet.
Ama Allah doğruyu ondan öğreneceksin diyor Cenab-ı Allah. Evet.
Dedi ki, gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin.
Mehdi ile birlikte olma sabrına insanlar güç yetirebilir mi? Yet- güç yetiremiyorlar. Kaç kişi güç yetirebiliyor? Mehdi'nin belki binlerce talebesi oluyor ama üç yüz on üç kişi güç yetirebiliyor.
Evet.
Başlangıçta dokuz kişi güç yetirebiliyor. Sonra otuz kişi güç yetirebiliyor. Çünkü anormal görüyorlar Mehdi'nin yaptıklarını. Hayatını da anormal görüyorlar. Yaptıklarını da konuşmalarını da anormal görüyorlar. Ve zor ve tehlikeli görüyorlar. Çok te- çetin, tehlikeli ve riskli görüyorlar. O yüzden uzak duruyorlar. Evet.
Böyleyken özünü kavramaya kuşatıcı olmadığın şeye nasıl sabredebilirsin?
Ha, özü ayrı demek ki zahiri ayrı. Özü derinlere doğru gidiyor. Özünü kavrayamayan insan genellikle hep satidir. Bakar, duruma göre karar verir. Yüzeyseldir insanlar. Ama Mehdi'de konum derinliğe dayalı olduğu için yüzeysel bakanlar batıyorlar. Ancak derin bakan, kalp gözüyle bakan görebiliyor. Evet.
Musa, inşallah beni sabreden biri olarak bulacaksın, hiçbir işte sana karşı gelmeyeceğim dedi.
Demek ki sabır başarının başı.
İnşallah.
Başarının anahtarı sabır. Demek ki Mehdi talebelerinde en çok ne görülecek? Sabır görülecek. En hayati. Sabır, metanet. Evet.
Dedi ki, eğer bana uyacak olursan hiçbir şey hakkında bana soru sorma, ben sana öğütle anlatıp söz edinceye kadar.
Ha, gerekirse anlatır. Anlatmıyorsa tevekkül edip hüsnü zannetmek. Mehdi'ye hüsnü zan esastır. Hüsnü zannedemiyorsan batarsın. İsa Mesih'te de öyledir. Yani hüsnü zannedemeyen batar. Evet.
Böylece ikisi yola koyuldu. Nitekim bir gemiye binince o bunu gemiyi deliverdi.
Bak mesela gemiyi delmek. Mehdi de demek ki e, öyle bir olaylar olacak ki çok tehlikeli görülecek. Gemi delmek felaket demektir. Suç. Demek ki Mehdi'nin çevresinde olan, bulunan insanlar büyük suçlarla itham edilecek, sanki büyük suç işliyormuş gibi görünecek. Gemi delmek ne demek? Terör demektir. Dışarı bakışa göre. Değil mi? Yani bayağı tehlikeli bir şey demek. Onun yanında kim yanaşır öyle bir durumda? Yanaşmaz kimse. Birçok kimse yanaşmaz. Gemiyi delen bir insan yanına yanaşır mı insan? Çok tehlikeli. Ama yaptığı batında hak. Doğru.
Gemi. Demek ki denizin kenarında. Demek ki öyle herhangi bir deniz de değil. Şehrin içinde bir deniz. Geminin hareketli olması için, gemilerle iç içe olması için e, boğaz üzerinde olan bir şehir olması gerekiyor. Dünyada da boğaz üstünde olan tek şehir İstanbul'dur. Başka yoktur. İki denizin birleştiği, boğaz üzerinde olan şehir sadece İstanbul'dur. Evet.
Musa dedi ki, içindekileri batırmak için mi onu deldin? Andolsun sen şaşırtıcı bir iş yaptın.
Bak suçlama, şaşırtıcı bir iş yaptın. Mehdi'ye ne diyecekler? Sen diyecekler çok şaşırtıcı bu iş. Yanlış yaptın diyecekler. Sen insanlar ümmeti mahvetmek için mi geldin? İnsanları batırmak için mi faaliyet yapıyorsun diyecekler. Ne diyor Hazreti Musa? İçindekilerini batırmak için mi geldin? Yani bu adamları öldürmeye mi geldin <laughs> diyor. Batırmaya mı geldin? Yani mahvetmeye mi geldin diyor. Yani koyduğu teşhis bu. Yanlış. Ama kaderi öyle. Ululazm bir peygamberdir Hazreti Musa. Fakat Allah kaderini öyle yaratmış. Evet.
Dedi ki, gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi?
O kadar zor ki yani Mehdi'ye talebe olmak. Kur'an ona işaret ediyor. Bak defalarca vurguluyor. Adam diyor ki yok ben sabrederim ya diyor. Edemez. Yok ederim diyor. Edemez. Yok ederim diyor. Yine edemez. Çok zor. Harikulade bir irade, harikulade bir sabır, fevkalade bir metanet, hüsnü zan ve derin iman gerekiyor. Onun dışında yapamaz. Öyle olsa milyonlarca talebesi olur Mehdi'nin. Niye üç yüz on üç tane olsun? Peygamberimiz diyor üç yüz on üç tane olacak diyor. Ehli Bedir'in sayısı kadar diyor. Evet.
Musa, beni unuttuğumdan dolayı sorgulama ve bu işimden dolayı bana zorluk çıkarma dedi.
Unutma ahir zamanın bir özelliğidir. Mehdi devrinde unutkanlık yayılacak diyor. Hadislerde var. Ahir zamana mahsus bir şeydir. Hazreti Musa peygamber olduğu için yalan söylemez.
Evet.
Unutmuş, boş bulunmuş belli. <laughs> Yine de yapmaz yani. Unuttuğumdan dolayı diyor, bana zorluk çıkartma diyor. Uslup da çok samimi.
Evet, çok tatlı. <laughs> Elhamdülillah.
<laughs> Evet. Evet.
Böylece ikisi yine yola koyuldular. Nitekim bir çocuk
Bak hep ikisi, hep ikisi. Hep iki, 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 iki. Evet.
Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürdü.
Bakın görüyor musun? Dehşet ortamı gibi. Gemi batırıyor, adam öldürüyor gibi görünüyor. Yani çok tehlikeli bir insan görünümünde. Haşa. Mehdi'ye de verilecek profil bu tarzda olacaktır işte. Acayip tehlikeli gösterilecek insanlara. Hem dini mahveden, hem şeriata muhalif, hem çok tehlikeli gibi gösterilecek. Evet.
Musa dedi ki, bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canımı öldürdün.
O şeriata göre hareket ediyor. Tevrat'ta öyle. Cana can vardır. Öyle bir şey yok orada. Tek yanlı bir karar vermiş oluyor. Evet.
Andolsun sen kötü bir iş yaptın.
O devirde Hızır'ın faaliyetlerinden bir faaliyet bu. Hızır, anlıyoruz ki gerekirse bina da yıkacak. Evet.
Dedi ki, gerçekte benimle, gerçekte benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi?
Yeniden hatırlatıyor. Yani o sabrın ne kadar hayati bir konu olduğunu, müminler için ne kadar hayati olduğunu Allah vurguluyor. Hep sabır olmadığına insanlar sapıtır. Mesela bayağı uzun yıllar namaz kılıyor, sabredemiyor, bırakır. Müslüman olarak gayret ediyor, sabredemez, bırakır. Duru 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 sabreder, gider adam öldürür Allah size. Sabredemez, çirkin bir söz söyler. Halbuki sabrı kullansa tamamen kurtulacak, hayatı çok güzel olacak. Sabır kilit. Kur'an'da hep Allah sabrı över. Sabır Mehdi'nin en önemli özelliklerindendir ve talebelerin de en önemli özelliklerindendir sabır.
Maşallah.
Sabredemediği için birçok kişi hıyanet edecektir Mehdi'ye. Sabreden kalıyor yanında. Evet.
Musa, bundan sonra sana bir şey soracak olursam artık benimle arkadaşlık etme, benden yana bir özre ulaşmış olursun dedi.
Musa <laughs> tabi artık defalarca olduğu için o da nezaketli. Tamam diyor, bunu sonra eğer yaparsam bitti diyor, bir daha e, benim bir iddiam olmayacak diyor. Ona Allah söyletiyor onu tabi, vahyediyor.
Evet.
Çünkü öbür türlü e, mağdur gibi hissedecek kendini ama kendi artık söz verdiği için orada o yapacak bir şey yok onun için. Evet.
Yine böylece ikisi yola koyuldu.
Evet.
Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı.
Hızır ister yemek yer, isterse yemez. Öyledir özelliği.
Evet. Maşallah.
Kasaba halkı onları konuklamaktan kaçınıyor. Mehdi'yi de insanlar öyle yabancılayacaklar. Kur'an ona işaret ediyor. Yani bir yerde olduğunda insanlar ona kuşkuyla bak. Kasaba halkı onlara kuşkuyla bakıyor. Mehdi'ye de insanlar kuşkuyla bakacak. Kur'an ona işaret ediyor. Evet.
İnşallah. Onda kasabada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular, hemen onu inşa etti.
Allah Allah. Duvarcı ustası. Duvarcı ustası. Hem de has duvarcı ustasıdır. Ve bütün masonların da piridir. Masonluk oraya dayanıyor. Hazreti Hızır'dan örnek alarak o dergahı kurdular. Yıkılmak üzere olan duvar. Demek ki Mehdi, Hazreti Süleyman'ın o yıkılan duvarını inşa edecek. Süleyman'ın mabedini yeniden kuracak. Bir, ona işaret. İki, masonluğa hükmedecek. Masonların beklediği Adonai'nin, Adon'un o devirde tahakkuk edeceğini görüyoruz. Bak yıllardan beri Masonlar Adonai da diyorlar, Efendimiz de diyorlar. Adon, Efendi yani Seyit. Aynısıdır. Seyit derler. Yani masonların kullandığı Adon kelimesinin karşılığı bizim kullandığımız Seyit'tir Arapçası. Tabii.
Maşallah.
Efendi anlamına gelir.
Maşallah.
Adonai de Efendimiz. Evet.
Devam edelim.
Musa dedi ki, eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin.
Tevrat'ta Adonai'yi Allah'a da öyle hitap ederler. Adonai'nin Efendimiz diye hitap ederler. Ama insan içinde kullanılabilen bir söz yani Efendimiz. Bir daha oku ayeti.
Yine böylece ikisi yola koyuldu. Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler. Fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı. Onda kasabada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hemen onu inşa etti. Musa dedi ki, eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin.
Bak inşası çok süratli. Mehdi de hadislerde var. Dünyanın inşasını, İslam alemindeki inşayı ve mimariyi insanların yirmi yılda yaptığını bir günde yapacak diyor Mehdi. Çok süratli olacak diyor Peygamberimiz. Müthiş bir sürat. Kısa sürede binalar inşa edecek. Kısa sürede muazzam bir mimari meydana gelecek. Adonay da, Adon da öyle. E, ustadır. Mimardır o da. İnşallah. Hadislerden bunu anlıyoruz. O kadar bina yapacak olması, o kadar estetikten anlıyor olması, yıkılan binaları tamir etmesi, Hazreti Süleyman'ın mescidini yeniden yapması, onun da üstad olduğunu gösteriyor
Evet.
İnşallah.
inşallah. Ah canımın içi heyecandan bayılacak. <laughs> Dünyalar tatlısı maşallah.
Maşallah.
<laughs> Evet. Ayeti bir daha oku.
Yine, yine böylece ikisi yola koyuldu. Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler.
Bir kasaba. Kasaba. Peygamberimiz ne diyor? Kara köyünden diyor çıkacak diyor.
Maşallah.
O devirde daha kasaba.
Evet.
O devirde daha şehir olmamış. Kasaba.
İnşallah.
Evet.
Tarih içerisinde yolculuk ediyorlar çünkü. Evet.
Fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı. Onda yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hemen onu inşa etti. Musa dedi ki, eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin.
Mehdi Allah rızası için hizmet edecek. Hiçbir şekilde hizmetine karşılık ne bir çıkar sağlayacak ne bir para alacak. Peygamberler de öyledir biliyorsunuz. Hiçbir şekilde çıkar sağlamazlar. Ayette uzun uzun Kur'an'da peygamberlerin vasfı olarak tekrar tekrar vurgulanır. O sizden bir çıkar istemiyor. Ücretsiz size İslam'ı tebliğ eden, Kur'an'ı tebliğ eden peygambere uyun diye geçer ayetlerde. Eğer orada üşüyorsan buraya geç. Gel gel. Ha? Rahatsın, tamam.
Hareket.
Evet.
Dedi ki, işte bu benimle senin aranda ayrılma zamanımız. Sana üzerinde sabır göstermeye güç yetiremeyeceğin bir yorumu haber vereceğim.
Sırları sonra açıklıyor. Başlangıçta açıklamıyor.
Evet.
Zamanı geldiğinde kendisi karar verip açıklıyor sırrı. Kaçıncı ayet?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Şimdi yetmiş dokuza gelelim.
İnşallah. Gemi denizde çalışan yoksullarındı. Onu kusurlu yapmak istedim çünkü ilerlerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı.
Bak. Bir tarafta bir şehir var ama karşı tarafta da bir şehir daha var. İstanbul bu tarafta. Mesela karşısında gayrimüslim olan insan, mesela Yunanistan var.
Evet.
Evet.
Evet tabii. Maşallah.
O ayeti bir daha okun.
Gemi denizde çalışan yoksullarındı.
Gemi denizde çalışan yoksul. Demek ki orada gemiler her yerde.
Evet.
Yoksullar var, insanlar var. Ama o devir yoksulların olduğu bir devir. Mehdi'nin geldiği devirde insanlar yoksul olacak mı? Olacak. İstanbul'da da bol miktarda gemi var mı? Deniz kenarında çalışan çok fazla insan var mı? Var. Evet.
Onu kusurlu yapmak istedim çünkü ilerlerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı.
İşte Hızır'ın yöntemi. İlm-i ledünün yöntemi. Demek ki bir şey ele geçirilecekse zayıf göstertilmesi gerekir.
Evet.
Allah da mesela Mehdi'yi zayıf göstermiştir. Ki ele geçirilmez.
İnşallah.
Mesela dine uygun olmayan bir insan gibi göstertir. Eğlenceye düşkün bir insan gibi göstertir. Şeriatla bağlantısı olmayan bir insan gibi göstertir. Bilgisiz bir insan gibi göstertir. Veyahut karşı taraf o şekilde göstertir. Veya birisi der ki Mehdi gelmeyecek der, biri der ki şahsı manevidir der, biri geldi gömdük der. Önü sonu yok. Demek ki perdelenecek Mehdi.
İnşallah.
Evet.
Çocuğa gelince anne ve babası mümin kimselerdi. Bundan dolayı onun kendilerine azgınlık ve inkar zorunu kullanmasından endişe edip korktuk.
Bir, ala, bir olay olmadan önce daha ilk başlangıcında tedbir alınmasına ilgili Kur'an'ın işareti. Mesela bir fitne belli. Arkadaşına ne geleceği, nasıl sistemin batacağı, neler olacağı başından belli oluyorsa ta en başından, hani derler yılanın başı küçükken ezilmeli diye, en başından tedbir alınmasının önemine Kur'an dikkat çekiyor. Ama orada tabii tamamen vahye dayalı olarak hareket ediyor Hazreti Hızır.
Evet.
Yani kendi kanaatine hareket edemiyor. Zaten söylüyor sonra. Evet.
Böylece onlara Rablerinin ondan temiz olmak bakımından daha hayırlısı, merhamet bakımından da daha yakın olanını vermesini diledik.
Kur'an'da çok fazla Mehdi işaret vardır. Konudan konuya geçer, sürekli Mehdi'ye dikkat çekilir. Mesela Zülkarneyn kıssasına geçer, yine Mehdi'yi anlatır. Hızır kıssasında yine Mehdi'yi anlatır. Kehf kıssasında yine anlatır. Mesela Kehf suresi baştan sona Mehdiyet'in ismi sürekli değişerek hikaye hep anlatılır. Önce Ashab-ı Kehf olarak mesela Kehf diye Mehdi anlatılır. Ve Mehdi ve talebeleri. Ondan sonra Hızır'la e, Mehdi'nin yanındaki bağlantı anlatılır. Hızır'ın Mehdi ile görüştüğünü anlıyoruz. Hazreti Musa'nın Mehdi ile görüştüğünü anlıyoruz. Ki zaten burada da biliyorsunuz Hazreti Hızır'ın makamı var.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah İstanbul'da.
İstanbul'da evet.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Duvar ise şehirde iki öksüz çocuğundu. Altında onlara ait bir define vardı.
İki öksüz çocuk. Her ikisi de öksüz. Kim?
Hazreti Mehdi ile Hazreti İsa.
Hazreti Musa. Defineler Hazreti Süleyman'ın sandığı
Maşallah.
ve bütün kutsal emanetler hepsinin ortaya çıkacağına Kur'an'ın açıkça işaret ettiği bir ayet. Define, bak defineyi çıkaracaklar diyor. Başka bir ayette de zaten Hazreti Süleyman'ın sandığından bahsediyor. Tabutu Sekine. Ve onu melekler korur diyor Allah. Muhafaza altında olduğunu söylüyor. Allah koruyor diyor. Kaybolmadı. Melekler koruyor demek ne demek? Çünkü Kur'an söylemese kayboldu diyebilirdik. Ama Allah ne diyor? Kaybolmadı diyor. Sağlam bilgi veriyor Cenab-ı Allah. Şu an onu melekler koruyor diyor. Duruyor diyor sandık. O yüzden sandık aranacak.
İnşallah.
Yani Allah garanti vermiş. Duruyor diyor. Ayette de defineyi bulacaksınız diyor. Onlara ait define kim? Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'ye ait.
Evet.
Kutsal sandık ve diğer kutsal emanetler. Evet.
Babaları salih biriydi.
Bu Hazreti İbrahim'e işaret inşallah.